Ekoanaliz'den merhaba. Her cuma olduğu gibi karşınızdayız. Ben Engin Tatlıbal ve gazeteci arkadaşım Sinan Doğan ile birlikte. Sinan merhaba.
Merhabalar.
Ee, valla iç politikada, dış politikada, ekonomide hakikaten e, her an beklenmedik gelişmelerin çok hızlı olduğu bir döneme girmiş gözüküyoruz. E, geçtiğimiz hafta e, Cuma günü e, ya da Perşembe günü zannediyorum TÜSİAD'ın e, açıklaması e, devamında bir e, soruşturma sürecini getirdi. TÜSİAD'la başlayalım istiyorum. E, şimdi TÜSİAD bu anlamda geçmişte de hükümetlerle çatışan ve çatışmalarının sonunda da e, tartışmalı noktalara Türkiye'yi götüren bir kurum olduğu Türkiye'nin e, en yüksek diyeyim sanayi ve ticaret burjuvazisini temsil eden dernek, örgüt. İşte yetmiş dokuzda e, verdiği ilanlarla Ecevit hükümetini düşürdü dendi. E, hükümet düşüren, hükümet düşürme gücüne sahip bir e, örgüt, bir kurum olduğu ifade edildi. O zamandan beri böyle bir algı oturdu. yirmi sekiz Şubat'ta yine benzer bir durumdaydı TÜSİAD. Devamında zaten A K P'nin yirmi sekiz Şubat'a destek veren, o sürece destek veren bir dernek olmasından ötürü A K P'yle hiçbir zaman tam anlamıyla yakın olamadı. Ve şimdi de geçtiğimiz haftaki genel kurulda hükümetin genel politikasını hukuktan ekonomiye, siyasete kadar eleştirdiği bir sunum sonrasında Yüksek İstişare Konseyi Başkanı hakkında da resen soruşturma başlatıldı ve bu konudaki tartışma da aslında gündemin en üst maddesinde olmamakla beraber devam ediyor. Sen de bütün bu süreçleri hem gazeteci olarak takip etmiş hem de bir entelektüel olarak ilgilenmiş bir insansın. Geçmişten bugüne bu süreci değerlendirmeni istesem nasıl bir değerlendirme duyarız Sinan Doğan'dan?
Evet. E, istersen tarihsel bir değerlendirmeyle başlayalım. Ama tarihsel değerlendirmeyi de sıkıştırmayalım. Yani TÜSİAD'ın bugünkü açıklamaları aslında e, Türkiye'deki hukuk düzeninin, e, siyaset düzeninin e, işleyemi, işlemediğini, hatta ekonomik programında tıkandığının e, bir göstergesi. Zaten genel kuruldaki konuşmalarda da bu vurgulandı. E, tarihsel olarak bak- bakarsak e, TÜSİAD tam da e, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında, yani Türkiye'deki sol devrimci hareketin yükseldiği dönemde e, bundan tedirginlik duyan ama aynı zamanda da Soğuk Savaş atmosferini düşündüğümüz zaman Sovyetler Birliği ile Amerika'nın kapıştığı bir dünyada e, Türkiye'de sağın temsili, temsiliyetine soyunmuş bir e, iş adamları örgütü.
Hı hı. Hı hı.
E, TÜSİAD içerisinde her zaman farklı eğilimler oldu. Örneğin şöyle bir baktığımızda yetmişlerde e, O dönem Adalet Partisi ve C H P koalisyonunu savunan bir iş adamı grubu her zaman var. Ama aynı zamanda e, İzmirli e, Yaşar Holding'in başını çektiği, Selçuk Yaşar'ın çektiği daha milliyetçi cephe destekli bir kanat da var. Bu kanatlar, yani TÜSİAD bir yekpare bir yapı değil. E, on iki Eylül'e destek verdiklerini zaten biliyoruz. E, ondan sonra e, seksenli yıllarda serbest piyasayı desteklerken ama aynı zamanda da bir Kürt açılımının, Kürt raporunun e, yayınlayan bir TÜSİAD'dan, doksanlı yıllarda Avrupa Birliği e, sürecine destek veren, Avrupa Birliği'ne tam üyelik sürecine destek veren bir TÜSİAD'dan e, bahsedebiliriz. E, iki binli yıllara gelince ise Erdoğan'ın, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Partisi'ne e, eklemlenen, e, ondan e, e, bir tür e, yetmez ama evetle de devam eden, e, bir tür e, ana, demokratik anayasayı da savunan bir e, TÜSİAD var. E, ancak gelinen noktada şeyi çok e, e, TÜSİAD'ın işte hükümeti devirmekle suçlanmasını geçmiş örneklerden yola çıkarak, yani e, çok e, şu ortama uyum e, e, oturmuş olarak değerlendirmiyorum. E, TÜSİAD'ın bu çıkışı aslında Türkiye'deki sıkışmışlığın bir ifadesi. E, bunu siyasi partiler de söylüyor. E, sendikalar da aslında söylüyor, cılız da olsa. E, çok ses getirmiyor. Neden? Neden diyeceksiniz? Çünkü Türkiye'de ekonomi, e, AK Parti iktidarı paraya ihtiyacı var. Bunun da uluslararası kanallardan geleceğini, doğrudan sıcak para ya da e, direkt e, yatırım olarak e, dışarıdan geleceğini bildiği için ve bu ortamda aslında şu ekonomik programın e, garantörü iş dünyası. Hani Mehmet Şimşek politikalarının e, e, tabii şu an Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'in e, Londra'dan seçimden sonra, iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra Türkiye'ye transfer edilmesinin e, bir sermayeye, bu büyük sermayeye verilmiş bir e, taviz olduğunu da biliyoruz.
Hı hı. Tabii. Hı hı. E sen hafta içinde yazdın, Şimşek Partisi diyerek yazdın. E, Mehmet Şimşek bu anlamda çok yalnız bir adam gibi görünmüyor mu sana da özellikle şu dönemde? TÜSİAD'ın da bu çıkışından sonra artık iyice gibi.
Evet, evet. Ya şöyle, e, Mehmet Şimşek e, aslında uluslararası finans kesiminin Türkiye'deki temsilcisi. Bunu e, her bakanlık ayrılışında Londra'ya gitmesinden ve orada hemen bir e, yatırımcı kuruluşta çalışmasından anlıyoruz. Yani bu komplo teorisi falan değil. E, ama mesela iki bin yirmi üç seçimlerinde özellikle Altılı Masa'nın e, hezimetinden sonra ve Cumhurbaşkanı'nın tekrar Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak seçilmesinden sonra E, ekonomide işlerin iyiye gitmediğini, N A S politikalarından işte tırnak içinde rasyonel ya da neoliberal politikalara, nasyonel, <laughs> rasyonel çok güzel evet e, söylediğin e, geçişte e, bir şeye ihtiyaç vardı.
Hı hı. Nasyonel politikadan rasyonel politikaya.
Bir çıpaya, çapaya ihtiyaç vardı. Bu çapada Mehmet Şimşek'ti. Yani uluslararası finans kesimi dedi ki Türkiye'de e, yatırıma tekrar geliriz.
Hı hı.
Türkiye'deki büyük sermaye grupları da e, evet size, e, seçildiniz, tebrikler, sizin politikalarınıza destek vere, vere, veririz ama bizim daha böyle e, güvenebileceğimiz bir insana ihtiyacımız var dedi ve burada Mehmet Şimşek tercih edildi. Dolayısıyla e, Şimşek Partisi kuruldu. Bunun e, terimin kaynağı da e, iktisatçı, gazeteci, yazar Barış Soydan e, geçen e, yıl yazın yazdığı bir yazıda e, Şimşek politikalarına çok geniş bir kesim destek verdiğini, hatta C H P'nin içerisinden işte e, Ali Babacan'ın e, partisinden birçok kesimden akademisyenlerin, eski bürokratların destek verdiğini e, ifade etti.
Hı hı.
Çünkü onların gözünde Türkiye'deki ekonomi krizden çıkışın formülü çok basit. Neoliberal politikalar. Yani krizin faturasını çalışanlara ödetirsiniz, e, kemer sıkarsınız, işte mali disiplin falan filan biraz da süslersiniz. E, çünkü başka bir alternatifi maalesef düşünemiyorlar. E, bu ortamda Mehmet Şimşek'e büyük destek verildi ve bir tür Şimşek Partisi oluşturuldu hakikaten.
Hı hı.
Ama gelinen noktada e, şeyin gitmediği çok net görülüyor. Yani uygulanan iki bin yirmi üç yazından beri uygulanan ekonomi politikalarının e, ya da krizden çıkış programının e, her anlamda ihracattan tut e, finansa kadar e, özellikle de halkın dayanma gücünü yok eden bu enflasyon ve hayat pahalılığını da dikkate alırsak yürümediğini görüyoruz ve bu ortamda TÜSİAD'ın çıkışı bir tür kırılma yarattı. Yani Cumhurbaşkanı e, aslında Türkiye'yi yeniden dizayn etmeye çalışırken işte C H P'yi kapatmaya kadar götürebilecek bir tür e, ne derler, etik olmayan bütün yöntemleri kullanarak,
Hani haksız iktibaslar e, akla geliyor.
evet,
İşte efendim tahkikat komisyonu akla geliyor.
evet yani Türkiye'yi böyle tekrar <laughs> eski Türkiye'ye döndürecek her türlü şey yapılırken, evet,
Genç kuşak da bu dediklerimizin ne olduğu hakkında en ufak bir fikre sahip değil. Google'layın, arayın eğer e, gençseniz ve yetişememişseniz bu kavramlara diyelim. Evet, buyurun.
e, yani bu ortamda TÜSİAD'ın çıkışı bir tür kırılma yarattı, bir endişe yarattı. Zaten ekonomik program yürümüyor.
Politikayı da e, böyle sopalarla, sopa yöntemleriyle ya da hukuku ayaklarının altı, ayaklar altına alarak yürütmeye çalışıyorsunuz. Yani adil bir seçim atmosferi bile maalesef Türkiye'de yok. Bu ortamda TÜSİAD'ın çıkışı, çıkışı bir kırılma yarattı. E, ve bu kırılmanın, bu yarılmanın daha doğrusu Şimşek'i e, senin de biraz önce ifade ettiğin gibi yalnızlaştırdığını, yalnızlaştıracağını e, düşünüyorum.
Hı hı.
Bu anlamda e, işte Şimşek Partisi dağılıyor mu sorusunun e, altında yatan e, şey bu.
TÜSİAD'ın çıkışı aslında dediğimiz gibi e, belki son damla oldu. Şimdi nasyonel politikadan rasyonel politikaya falan dedik ama rasyonel diye e, ortaya konulan programdaki e, rakamsal hedeflerin bile aslında rasyonelliği, yani gerçekçiliği belki e, tartışıldı Türkiye'de.
Evet.
Enflasyon hedefinden e, uygulanan faiz e, politikasına kadar. E, şimdi uluslararası konjonktürdeki e, dönüşüm bu kabuk değiştirmeyle de paralel düşünüldüğünde aslında e, Türkiye'de e, Şimşek programının e, bir revizyonunu, belki Şimşek'in kendisinin <laughs> revize edilmesini, e, tabii Recep Tayyip Erdoğan'dan bahsediyorum, e, düşünüyordur belki de. Yani çünkü şimdi artık belli ki B R I C S'çilerin dediği gibi, Alexander Dugin'in dediği gibi Trump'ın e, iş başına gelmesiyle ve Avrupa'daki diğer sağ e, hükümetlerin yavaş yavaş bir bir iktidara gelmesiyle bu eski Yalta düzeni dediğimiz e, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Yalta'da Stalin, Churchill ve Roosevelt'in oluşturduğu bu düzenin artık çok da işlemeyeceği anlaşılıyor. Bugün e, Trump ve Putin görüşecekler. E, önümüzdeki hafta belki, bugün Trump'ın dediğine göre. Geçtiğimiz hafta e, günlerde yine Suudi Arabistan'da e, Marco Rubio ve e, Sergey Lavrov bir araya geldiler. E, ve masada ne Ukrayna var, ne Avrupa var. E, Türkiye hadi olmasın, ne Türkiye var. Sadece e, Amerikalılar ve Ruslar bir araya gelip Rusya-Ukrayna savaşını nasıl bitiriz'i tartışıyorlar. Ve artık e, Amerika, e, Avrupa'yı defterden silmiş görünüyor.
Hatta tartışmanın, yani Rusya'yı Ukrayna'daki savaşı bitirmenin ötesinde hemen Rusya'yla nasıl bir iş yapabiliriz diye konuşmaya bile başlamışlar.
Doğrudan doğruya.
Evet.
Doğrudan doğruya. E, Hamas e, geri adım attı. E, önceki cumartesi e, şeyleri, esirleri, birkaç esiri daha serbest bıraktı ve e, ateşkesin en azından şimdilik devamı e, söz konusu. E, bir Gazze'yi ben alacağım falan gibi böyle çok spektaküler bir çıkışı oldu Trump'ın. Hani belli ki evet bazı şeyler çok show business vari görünse bile e, sahada bir gerçekliği olacak. Yani Trump e, artık e, Biden döneminde olduğu gibi ya da kendisinden önceki Cumhuriyetçi başkanlar dönemlerinde olduğu gibi e, oturup da hani kutuplaşmayı kendi açısından izlemek yerine hayır, bir kutuplaşma olabilir, olsun ama gelin beraber konuşarak bu işi devam ettirelim, götürelim gibi. Yani en azından bir e, küresel güneyin, bir BRICS doğu gerçekliğinin e, tanınması gibi değerlendiriyorum ben Trump'ın bu son hamlelerini. Ve e, tam da bu sırada hani daha Trump göreve başlamasının birinci ayında bu hamleleri yaparken, bu gelecek projeksiyonunu dünyanın önüne sunarken e, TÜSİAD'ın da çıkıp e, şu ana kadar susan TÜSİAD'ın da çıkıp bu kadar yüksek perdeden, bu kadar net ve detaylı bir şekilde hükümetin sadece ekonomi alanında da değil, e, sosyal politikalarını, hukuk politikalarını da e, eleştirmesi e, ve tabii bunun da Erdoğan'a yetmiş dokuzdaki gazete ilanlarını e, hatırlatması, yirmi sekiz Şubat'taki TÜSİAD'ın duruşunu hatırlatması ve tüylerini diken diken etmesi gayet normal.
Evet.
E, yeni bir dünya kuruluyor e, ve Türkiye bu dünyada bakalım nasıl yerini alacak.
Ben belki e, senin söylediğin e, geç kalmış, hani sen değil kamuoyunda ciddi bir kesim hani sanki TÜSİAD bir siyasi partiymiş gibi, e, TÜSİAD geç kalmadı mı? Bugün e, İYİ Parti Genel Başkanı da aynı şekilde. Hayır, TÜSİAD geç kalmadı. Aslında TÜSİAD e, kendi sınıfsal konumundan dolayı kimi zaman çıkışlar yapabiliyor.
Evet.
Yani özellikle TÜSİAD Genel Başkanı Orhan Turan daha küçük orta ölçekli işletmeleri temsil ediyor ve kendisi böyle büyük patronlar, yani TÜSİAD'ı daha önce geçmişte yönetmiş büyük patronlardan biraz daha farklı.
Zaten soruşturma Ömer Aras'a açıldı.
Evet, Ömer Aras da bir e, okuduğumuz kadarıyla tabii profesyonel bir yönetici.
<laughs>
yönetici. E, fakat e, ya TÜSİAD aslında sık sık dile getiriyordu. Yani suskunluk varsa bu toplumda bir suskunluk var. Yani toplum aslında TÜSİAD'ı, e, burada TÜSİAD'ın avukatı değilim hani ama e, toplum suskunluğunu e, kahramanlara ihtiyaç duyarak benim adıma savaşacak, benim adıma ölecek insanlara, kurumlara ihtiyaç var diyerek başkasına e, vekaleti veriyor ve dönüp de TÜSİAD böyle bir açıklama yaptığı zaman, ki bence tonu da çok da sert bir açıklama değildi.
Hiç değildi, hiç değildi, hiç değildi.
Türkiye'nin tablo geldiği noktaya bakıldığı zaman e, ya işte TÜSİAD biraz geç kalmadı mı? Yani e, sanki herkes görevini yerine getiriyormuş. Türkiye'de demokrasinin yani dört başı mamur işliyormuş.
Evet.
Herkes sokakta hakkını arıyormuş. İşte emekli mitingi yapılıyor, emekli gelmiyor. Köylü mitingi yapılıyor mesela, köylü gelmiyor. Kimse sokakta hakkını aramıyor. Herkes bir tür e, sayıklama halinde yaşarken e, TÜSİAD'ın çıkışını bence e, geç kaldı diye er, e, küçümsemek ya da e, o e, hafife almak çok doğru bir yaklaşım değil.
Sen e, ekonomi tarihini ya da ekonomi kurumlarının tarihini çok iyi araştırmış bir gazetecisin. E, ve bu, bu konuda benimle hemfikir olacağını düşünüyorum.
Estağfurullah.
TÜSİAD'ın zamanlaması her zaman çok iyi olmuştur. Değil mi?
Evet. Yani e, geç ya da erken değil.
Geçmişe baktığımızda. Yani bu tarz çıkışları anlamında söylüyorum.
Evet. Şöyle bazen de e, konjonktür, e, mesela basit bir sürekli söylediğiniz bir sözü başka bir konjonktürde söylediğiniz zaman daha sert bir tepki ya da ile karşılaşabiliyorsunuz ya da daha can alıcı bir sonuç alabiliyorsunuz. Herhalde TÜSİAD'ın bugünkü açılımı Türkiye'nin sıkışmışlığının göstergesi. Yani bundan iki ay önce Suriye zaferini konuşuyorduk değil mi Türkiye'nin? Yani AK Parti'nin buradan birçok şeyi dev-, devşirebileceğini konuşuyorduk. Bugün e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapanmasını konuşuyoruz.
Evet, evet, evet.
E, başka şeyleri konuşuyoruz.
Yani Suriye konusunu e, ya tabii daha ekonomik boyut olmakla beraber daha politik, stratejik bir konu ama e, Suriye'de kimin kazandığı daha pek belli değil. Kimin kaybettiği belli sadece. İran kaybetti diyorduk. Ee, biz bunu hani bir, bir buçuk iki ay önce söylerken bayağı bir tefe konmuştuk ama şimdi gelinen son noktada e, özellikle geçtiğimiz haftaki Münih Güvenlik Konferansı'nı takip ettiyseniz e, sevgili seyirciler, e, hiç de böyle Türkiye'nin e, ilk andaki büyük zafer e, sarhoşluğunun e, çok da gerçeği yansıtmadığı yavaş yavaş ortaya çıkıyor.
Evet.
E,
Belki burada birkaç şeyde şunu söylemek istiyorum. Yani bugün şöyle iki gün önce Cumhurbaşkanı grup toplantısında konuştu. TÜSİAD'ı eleştirmesi bekleniyordu. Eleştirdi. Hani yer yerinden de oynamadı. Hani e, zaten görevini yapmış gibi e, her zaman eleştirdiği tonda. Fakat şu, yirmi üç yıllık bir iktidarsınız. Ne kültürel alanda laik kesimin ya da solun hegemonyasını yıkıp yeni bir hegemonya inşa edebiliyorsunuz. Ne de şikayet ettiniz, büyük sermaye dediniz, provokatör dediniz, TÜSİAD'ın e, o gücünü kırıp kendi zenginlerinizi bunca teşviğe, bunca ihaleye rağmen kendi zenginlerinizi yaratamıyorsunuz.
bir MÜSİAD bir TÜSİAD olamadı.
Evet, yani Özal'ın, Adnan Menderes'in yarattığı kendi zenginlerini yaratma e, macerasını AK Parti yaratamıyor.
Bu, bu belli yani.
Yani AK Parti'nin bunu oturup düşünmesi lazım. Yani Türkiye'nin neredeyse bütün kaynakları yandaş kesimlere aktarılmasına rağmen hala e, baktığımız zaman e, geçmişin zenginleri, yani e, tabiri caizse yetmişlerin sonunda Ecevit'i devirmeye çalışan sermaye kesimi bugün her ne kadar kabuk değiştirse bile orada duruyor ve yerine yeni bir zengin sınıf konulamamış.
Evet.
Hani evet zenginler var ama yani bir e, hegemonya kuracak kadar güçlü değiller.
Evet. Valla e, Şarık Tara'ydı sanırım e, on iki Eylül'den sonra e, artık biraz da e, biz kazanacağız. Hep işçi sınıfı kazandı. Artık şimdi bundan sonra e, sıra bizde falan gibi bir açıklaması san- sanırım vardı.
Evet.
Tarık, Şarık Tara'nın olsa gerek. E, bu, bundan sonra bakalım kim kazanacak diyorum ben.
Evet. Belki e, yani bugünlerde TOBB da konuşuluyor. Yani Türkiye Odalar Borsalar Birliği e,
Top ne? Top top kim ki? Var mı? Hani ben öyle vardı öyle bir şey galiba top diye.
<laughs> evet.
Ee, çok hat- hatırlamıyorum.
Zaten C H P'ye geçen yeni milletvekili, e, İzmir Milletvekili Salih Uzun, e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklı için kayıp ilanı vermiş.
Bayağı da görmedim. Evet, <laughs> evet.
Ama bu tutumunda e, ben evet e, haksızlık olduğunu düşünüyorum.
Yani biraz yani çok sula, sulandırıyor biraz.
Evet. Yani TOBB her zaman e, bir iş adamı örgütünden çok hükümetin vesayetinde, onun güdümünde bir arka bahçesi, iktidarların arka bahçesi olmuştur.
Sulandırıyor biraz.
Yani bugün hiçbir Türkiye'de üç yüz altmış beş oda ve borsa başkanının hiçbirinin kalkıp da e, hükümet aleyhine bir açıklama yap, yapacağını e, bekleyemeyiz.
Evet. Evet. Evet.
Niye yapmadın diye de suçlamak e, çok da bana göre haksızlık olur. E, bunu da söylemek istedim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sinan ve sevgili seyirciler, sizlere önümüzdeki hafta e, Eko Analiz'de tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.